Food Fest Gastronomi Festivali'nin ikinci günündeyiz. Bugün Antalya'mızın, Akdeniz'in akciğeri olan Zeytinpark'tayız. Zeytinpark hepinizin bildiği gibi 20 bin zeytin ağacının olduğu, toplam ağaçlarla beraber 26 bin ağaç var. 2630 dönüm bir alan. Dünyada merkezde, kent içerisinde bulunan 9. sırada yer alan böylesi bir oksijen depomuz. Zeytin tabii ki barışı. Biz de yurtta sulh, cihanda sulh diyen Atatürk'ün yolunda bugün de tavşan yüreği zeytin hasadında beraberiz. Zeytin toplamaya da devam ediyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Antalya'da ilk defa düzenlenen Food Fest'e katılmak benim için çok büyük bir mutluluk oldu. Buraya davetleri için Muhittin Başkanımıza ve Antalya Büyükşehir Belediye'ye de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Zeytin ağaçları gerçekten benim için aslında Türkiye için, dünya için çok özel. Dolayısıyla zeytin ağaçlarına bu kadar değer veren bir şehir ve böyle değer veren bir başkanın olması ayrıca beni mutlu etti. Zeytin hasadında bulunmaktan da çok mutlu oldum.
Antalya'mızın da güzel lezzetini tatmaya geldim festivalimizde. Gerek piyazı, gerek diğer coğrafi işaretli ürünleriyle çok lezzetli bir şehir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi şüphesiz dünyanın en güzel şehri Antalya'dır. Ben de ona katılıyorum. Hem gastronomisiyle hem doğasıyla bizi büyüledi.
Zeytin hasadına geldik. Arkadaşlar hemen götürüyorsunuz.
Hasat ettik, bir zeytinyağı haline getirdik bunu.
Başkanım, yiyecek gibi getirdim ben.
Festival alanında çok güzel lezzetler var. Bunları biliyoruz. Ama zaten şehrin içinde de çok güzel lezzetler var. Antalya ülkemizin incisi, Akdeniz'in incisi. Antalya deyince benim aklıma önce Antalya'nın meşhur tahinli piyazı gelir. Coğrafi tescilli bir ürün. Antalya'nın şiş köftesi, kabak tatlısı vardır. Çok güzeldir, çok meşhurdur.
Allah ömrünüzü zeytin ağacının ömrü gibi uzun, bedeninizi zeytinyağı gibi sıhhatli, yuvanızı zeytin taneleri gibi bereketli yapsın.
Antalya için çalışıyoruz.